Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda ee, daha önce Instagram'dan takip edenler vardır. E, Megane bir aracımıza D L Audio komple ses sistemi yapmıştık. Big üç ile ilgili e, ilk önce standart kabloları vardı. Yani motor içindeki, yani bu aküye gelen. Arkaya tabi normal ses sistemi kablosu zaten çekiyoruz biliyorsunuz. Şimdi e, şöyle ufaktan bir göstereyim. Şöyle ışık tutalım. Daha iyi anlaşılsın. Nereden ne çektiğimizi görelim. Şu e, şarj dinamosunun artısından şuradan direkt e, aküye, buradan zaten arkaya kablo gidiyor biliyorsunuz. Şasesini yeniledik. Artı motor bloğundan aracın yine gövdesine şaseyi yeniliyoruz. Tekrardan aslında kablo var normalde. Ama onlar zamanla biliyorsunuz eskidikçe arabalar kablo performansı düşüyor haliyle. Hatta eski kablosu nerede bak onu da göstereyim. Bakın eskiden kutup başı böyleydi. Bunlar çok iyi performans sergilemiyor biliyorsunuz. Çok yüksek akımlara gelemiyor aracın kendi orijinal şeyi. Onları da değiştirdik şöyle. Gayet başarılı. Şu an voltajı da bak size göstereyim. Normalde on dörtlerde bile nazlanıyordu on dörtlere çıkarken. Şu an çok rahat on dört iki, hatta göstereyim. on dört iki, on dört üç çok rahat performans sergiliyor. Orijinal dinamosu kaç amper göremedik ama doksan yüz civarı galiba. otuz beşlik L T O var araçta arkada. Hatta şöyle kısa da bir göstereyim. Şurada Phoenix Sport'lar var. otuz santim Phoenix Bass Machine var. L T O'muz şurada arkadaşlar. Bir set otuz beşlik mevcut. üç tane de amfi var. Amfilerin biri yüz otuz R M S, biri iki yüz, biri de bin yedi yüze bir, bin sekiz yüzdü pardon. Hatta şöyle bakayım görebileceğiz mi? Bakalım sistemin voltajı kaç? Bakın. Burada da, burada da gördüğünüz gibi on dört küsürlerde geziyor. Daha öncelerde Big üç yapmadan önce Rolanti'de on üç altı, on üç yedi civarıydı. Şu an gayet sıkıntısız, rahat rahat şarjlıyoruz. Tam dolduktan sonra Ee, kolay kolay da bitmiyor. Şimdi çok daha iyi performans sergileyecek inşallah. Ee, daha sonraki videolarda detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar. Önlerde de e, S Q L serisi var. E, on altı santim. Şuralarda da Tweeter'larımız mevcut. Arkada yine Phonic Sport tizler var. Teybimiz üç yüz elli sekiz B T. Ee, güzel de ses kalitesi var ciddi manada. Zaten e, desibelini az çok biliyorsunuz. Çok ciddi şiddetli çalıyor. Bas perfor-, bas performansı da gayet başarılı. Şimdi daha da iyi olacak inşallah. Ee, bakalım. Ee, diğer videoda da performans amacıyla güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Ama Big üç altyapı bunlar çok önemli. Ciddi manada fark ediyor. Ee, keşke bunun bir önceki videosunu da çekseydik. Kaçlardaydı Rolanti'de. Ee, çok daha iyi anlaşılır olacaktı ama, e, olsun. Ee, her zaman ileriye taşımak lazım bazı şeyleri. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.